Maalesef kumar aileleri dağıtan, insanları perişan eden bir illet. Resmi bir rakam ya da araştırma yok ama bu tür siteler üzerinden kumar oynayanların sayısı çok fazla. Yoğunu kaybeden bir bağımlıyla neler yaşadığını konuştu.
Seni tamamen e, normal hayattan çıkartıyor. E, sanal bir ortama sürüklüyor seni.
Bahsettiği o korkunç girdap yasa dışı sanal kumarın ta kendisi ve o da Türkiye'deki yüz binlerce bağımlı gibi bu bataklığa sürüklendi. Varını yoğunu kaybetti.
Kaç para kaybettiniz peki bu altı yıl için?
Ya arabam vardı. Arabamı verdim. Evim vardı, evimi verdim. Maaşlar zaten hep oraya gitti. Altındı, krediydi, e, borçlu derken ortalamaya göre sekiz milyona yakın para.
Yasa dışı bahis ve kumar e, sadece Türkiye'nin değil dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi haline gelmeye başladı.
Teşvik bonuslu mesajlar, yalan dolu reklamlar ve göstermelik kazançlar. Paranın kölesi olmuş o düzeneğin avcıları önce insanların sinsice telefonlarına, ardından da beyinlerine işliyor. Çok kazanıyormuş gibi gösterip ardından ellerinde ne var ne yoksa alıyorlar. Türkiye'de kumar oynamak da oynatmak da yasak. Ancak sosyal mecraların kapısı yasa dışı sanal bahis sitelerine açılıyor.
Yasa dışı bahis ve kumar reklamlarının sosyal medya üzerinden çok fazla çıktığı ya da kaçak maç film siteleri üzerinden çok fazla görüldüğüne şahit oluyoruz.
İş insanı Ali Bey, hepsi burada. Yerde V I P üyeler.
Kumar siteleri aldatıcı reklamlarla işin içinde ünlülerin de olduğunu gösterip oyuncu çekmeye çalışıyor. Sahte reklamlarda yüzü kullanılanlardan biri de sosyal medyanın ünlü şeflerinden C Z N Burak.
Arkadaşlar, bahis siteleri, bu hainler, alçaklar, kahpeler benim videomu, fotoğrafımı alıyor, videoya montajlıyor, bahis, bahis sitelerinde reklam yapıyor. Şikayetçi olduk. Ya bıktım artık.
S M S'ler, e-postalar, reklamlar, bonus yalanıyla oynamayı bırakanları da yeniden içine alıyorlar.
Neler veriyorlar insanlara, ne vaat ediyorlar?
Ben çok telefon numaramı değiştirdim çünkü hani bana ulaşamasınlar diye. E, günde yirmi kere mesaj geliyor size. Sürekli yok işte hani bonus verelim, şunu verelim, bunu verelim diye. Bir anda onu görünce kafa gidiyor.
Mükemmel bir ödeme geldi arkadaşlar. Türkiye rekorunu kırdık diyebilirim.
Sürekli işte kazanan bir kişi güya sizin karşınızda. Bu da sizi dediğim gibi etkiliyor.